İşte Türkiye'den birileri davet edildi. Yani bir müdahale yapılmaya çalışıldı Kıbrıs Türk toplumu üzerinde.
Çünkü bu ülkede benim hatırladığım iki tane olay var. Bir, 1981 seçimleri. Biz çocuğuduk ama rahmetli Ziya Rızkı ile rahmetli Rauf Denktaş yarışıyor. Karpaz bölgesindeki oyların merkeze getirilirken, Mağusa'ydı o zaman, İskele Mağusa'ya bağlıydı. Mağusa'ya getirilirken yolda askerler tarafından sandıklardaki oyların değiştirildiği hep söylendi. Bu kanıtlanamasa bile doğrudur diye inanıldı. Bir örnek bu. Sayın Eroğlu'nun arkamda 40 tane MİT ajanı dolaşıyor dediği, çekilmeyeceğim dediği halde ertesi gün 48 saat kala seçimden çekildiği seçimleri de hatırlıyoruz. Evet, yaptınız, yaptırdınız, ters tepti. Topluma sen bir şey değilsin, sen karar veremen, senin geleceğine başkaları karar verir, sen bir hiçsin mesajı işlemedi. Biraz da kendi insanımıza Güvenelim.
güvenelim.
Biz böyle bir toplum değilik.
Evet.
Sandıkların içine farelerin kaçacağı, bilmem işte trafolara kedilerin gireceği bir memleket, bir toplum değilik biz.